A eksi 1, B 3, C eksi 2 olduğuna göre A küp eksi B eksi C kare ifadesinin değeri kaçtır? Verilen A, B, C değerlerini istenen ifadede yerine yazalım. A yerine eksi 1 yazarsak eksi 1'in küpü, B yerine 3 yazıyoruz. Eksi C yerine de eksi 2 yazıyoruz. Karesi. Eksi 1'in küpü eksi 1 gelir. Eksi 3 dedik. Eksi eksi 2'nin karesi. Bu da 4 yapar. Toplarsak eksi 8 gelir. Birinci sorumuzun cevabı Adana. X ve Y farklı rakamlardır. 5x artı 7y ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi burada en büyük rakamımız 9. Fakat 9'u hangisine yazmamız gerekiyor? Katsayısı büyük olana yazarsak sayı daha da büyük geleceği için y'nin katsayısı 7 olduğundan dolayı y'yi 9 seçebiliriz. Rakamlar farklı dediği için x'i 9 seçemem. O yüzden bir küçük rakam olan 8 seçelim. Bu değerleri istenilen ifadede yerine yazalım. 5 çarpı 8 dedik. Artı 7 çarpı 9 dedik. 5 çarpı 8 40. 7 çarpı 9 63. Toplarsak 103. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Önce x'i bulalım. X eşittir 2 eksi parantezin içini çözersek 3 eksi 4 eksi 1 gelir. Buradan da eksi eksi artı yapar. 2 artı 1 x değeri 3 gelir. Y'ye bakalım. Y eşittir 4 eksi 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 4 eksi 1'den o da 3 gelir. Bizden x çarpı y'yi istemiş. 3 çarpı 3'ten cevabımız 9 gelir. Edirne. A ve B doğal sayı olmak üzere A çarpı B 54 olduğuna göre A artı B toplamı en az kaç olabilir? Şimdi bu toplamı en az kaç, en fazla kaç olabilir sorularında neye dikkat ediyorum? Şimdi sayıların bana çarpımını vermiş. Şimdi ben bu sayıları birbirine yakın mı seçmeliyim yoksa uzak mı seçmeliyim? Buna dikkat edeceksin. Yani bir iki tane örnek vererek aslında cevaba çok rahat bir şekilde ulaşabilirsin. Önce sayıları birbirine uzak seçelim. Mesela A'yı 54 seçelim. B'yi de 1 seçmek zorundayım. Çarparsam 54 geliyor mu? Geliyor. Peki bunları topladığım zaman cevap ne geliyor? 54 artı 1'den 55 geliyor. Bakıyorum şıklarda var mı? Var ama hemen ne yapıyorum? Zıplamıyorum. Çünkü daha küçük değerler var. Yani şıklarda en büyük olanı buldum. Bir de şunu yapalım. Sayıları birbirine yakın seçelim. Bakalım ne oluyor? Sayıları yakın seçersem A'yı 9 alsam B'yi 6 almak zorundayım. Çarparsam yine 54 yaptı mı? Yaptı. Toplayalım. 9 artı 6'dan. Bu sefer bakın cevabımız 15 geliyor. Demek ki sayıları birbirine yakın seçtiğimde toplamları daha az geliyormuş. 6 ile 9'u birbirine daha fazla yaklaştırabilir miyim? Hayır, yaklaştıramıyorum. Doğal sayı dediği için. O yüzden cevabımız Bursa. En fazla kaç olabilir diye sorsaydı o zaman da cevabımız 55 olurdu. A, B ve C farklı rakamlar olmak üzere C eksi 7A eksi 5B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? C'yi 9 alırım. En büyük dediği için. A'da ve B'de aynı şeyi uygulayamam. Neden? Çünkü işaretleri negatif olduğu için A'ya ve B'ye verdiğim değerler aslında bu ifadeyi ne yapmış olur? Küçültmüş olur. O yüzden de küçük rakamlar vermek zorundayım ki fazla küçülmesin. A ve B için kullanabileceğim rakamlar 1 ve 0'dır. Hangisinde 0, hangisinde 1 kullanacağım? Tabii ki A'da 0 kullanmam gerekiyor. Çünkü katsayısı eksi 7. A için 0 alırım. B için de mecburen 1 almak zorundayım. Şimdi bunları yerine yazalım. C yerine 9, eksi 7 çarpı 0 dedim. Eksi 5 çarpı 1 diyoruz. Burası gitti. 9 eksi 5 4 yapar. Cevabımız Edirne. X ve Y birer tam sayı olmak üzere x sıfırdan büyük, y de x'ten büyük, x artı y eşittir 17 olduğuna göre x çarpı y çarpımı en az kaç olabilir? Şimdi burada x'in ve y'nin pozitif olduğunu anlıyorum birinci verilen ifadeden ve y'nin de x'ten büyük olduğunu söylemiş. O halde toplamlarını vermiş, çarpımlarının en az olmasını istiyor. Yine bir önceki soruda kullandığımız taktiği kullanalım. Sayıları birbirine yakın, bir de sayıları birbirinden uzak seçelim. Yakın seçersem ne oluyor ona bakalım. Tabii y'yi de x'ten büyük olacak şekilde alalım. Y'miz 9 olsa x'imizin ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. Toplamları 17 yaptı mı? Yaptı. 8 ile 9'u çarptığımda 72 geliyor. Şıklarda var mı? Var. Hemen zıplamıyoruz. Bir de sayıları uzak seçelim. Tabii x de y'den küçük kalacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. X'i 0 seçemiyorum. O zaman bir büyük 1 alalım. X'imiz 1 olsun. Y'yi mecburen 16 seçmek zorundayım. Toplarsam 17 geldi. 1 ile 16'yı çarparsam bakın bu sefer de cevabımız 16 gelmiş oluyor. 16 daha küçük bir sayı 72'ye göre. Demek ki cevabımız Bursa'ymış.
A ve B birer rakam olmak üzere 2 artı 3B eşittir 24 olduğuna göre eşitliğini sağlayan kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır? Şimdi burada A ve B diyelim. Tablo yaparak ilerleyelim. A'ya arkadaşlar 0 verirsek 3B eşittir 24'ten B 8 gelir. A'ya 3 verirsek 6 gelecek. Karşıya attık. 18, B'miz 6 gelir. Devam edelim. A'ya 6 verirsem 12 yapacak. Karşıya attım 12. 3B 12 ise B'miz 4 gelecek. A'ya 9 verirsem 18, karşıya attım 6. B de buradan 2 gelir. Yani değerlerimiz 0'a 8, 3'e 6, 6'ya 4 ve 9'a 2'dir. Toplamda 4 tane. O halde cevabımız Ceyhan. İşleminin sonucu kaçtır? Önce şurayı halledelim. 18 bölü 3'ten ne gelecek? 6 gelecek. Eksi 2 çarpı 4'ten 8 gelecek. Artı 8 diyorum. Şurayı toplarsak eksi 2. Eksi 2 ile de 7 işleme sokarsak cevabımız Denizli gelir. A, B ve C farklı negatif tam sayılardır. 2A artı 3B artı 4C ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi büyük bir değer bulmamızı istiyor. Fakat sayıları negatif seçmek zorundayım. O yüzden de benim büyük negatif sayılar seçmem gerekiyor. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3 bunları kullanmam lazım. Birbirinden farklı dediği için. Şimdi eksi 1, eksi 2, eksi 3. 3 tane sayı seçmem gerekiyor. Seçeceğim sayılar bunlar. Fakat hangisini hangisini yazacağım? Ona dikkat etmem lazım. Eksi 3'ü örneğin eksi 3'ü C'de yazdığımı düşünürsek ne geliyor? Eksi 12 geliyor. Bak bayağı küçülttük. Bizim amacımız sayıyı büyütmek. Ama eksi 1'i getirip C'de yerine yazarsam eksi 4 geliyor. Bak çok hızlı küçülemedi. Demek ki ne yapmam gerekiyor benim? Katsayısı büyük olana negatiflerden en büyüğünü yazmam gerekiyor ki çok hızlı küçülmesin sayımız. O yüzden de diyorum ki A eksi 3 olsun. B eksi 2 olsun. C de eksi 1 olsun. Burası önemli. Buraya dikkat edin. Yerine yazalım. 2 çarpı eksi 3 artı 3 çarpı eksi 2 artı 4 çarpı eksi 1. Çarparsak eksi 6, 3 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 6, eksi 4 geldi. Toplayalım bunları. İkisini topladım. Eksi 10, eksi 6 daha eksi 16 gelecek. İstiyorsanız tam tersini yapalım bir de. Sayının ne kadar hızlı küçüldüğünü görün diye diyorum. Tam tersini yapsaydık. C yerine eksi 3 yazsaydık bu sefer ne gelecekti? Eksi 12 gelecekti. B yerine eksi 2 yazsaydık eksi 6 gelecekti. A yerine de eksi 1 yazsaydık Eksi 2 gelecekti. Bunları da toplarsam ne yapar? Eksi 18, eksi 2 daha eksi 20 yapacaktı. Daha küçük bir sayı bulacaktım. Buraya dikkat. Yani cevabımız Bursa. Kenar sayısı n, içine yazılan doğal sayı a olan düzgün çokgen makinesi sonucu n çarpı a artı n eksi 1 şeklinde hesaplanıyor. Bize de bir tane örnek vermiş. Şimdi bu kurala göre alttaki işlemi bulmaya çalışalım. Üçgenin içine 4 yazmış. Kuralımız neydi? İçindeki sayıyla kenar sayısını çarp. 4 çarpı 3 dedik. Daha sonra kenar sayısından 1 çıkarmamı istiyor. Yani 3 eksi 1'den 2 gelecek. Birinci kısmı hallettik. Eksi diyorum. Kare vermiş. Kenar sayısı 4. 4 çarpı 9 diyorum. Daha sonra kenar sayısından 1 çıkartıyorum. 4'ten 1 çıktı 3. Bu da gitti. Artı düzgün altıgen vermiş. Altı kenarımız var. İçindeki sayı 7. 6 çarpı 7 dedik. Artı kenar sayısından 1 çıkartıyorum. Yani 6'dan 1 çıktı 5. Toplayalım. 4 çarpı 3 12. 2 daha 14 gelir. Eksi 4 çarpı 9 36. 3 daha 39. Artı 6 çarpı 7 42. 5 daha 47 diyoruz. Şimdi şu ikisini toplarsak ne gelir? Artı 8 gelir. 14 ile de 8'i toplarsam 22 yapacak. Yani cevabımız Denizli.
X, Y ve M birer doğal sayı ve x küçüktür y, o da küçüktür m olmak üzere 3 öncülden hangileri her zaman tam sayı belirtir diyor. Şimdi herhangi iki doğal sayının toplamı, farkı veya çarpımı kesinlikle tam sayıdır. O yüzden birinci öncülde mesela en küçük değerleri bile şöyle versek, yerine yazsak 0 üzeri 1, eksi 1 üzeri 2. Buradan ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Bir tam sayı buluruz. Birinci öncül doğru. Fakat ikinci öncülde payda da x var. Eğer ben x'i 0 seçersem tanımsız olacağı için ikinci öncül her zaman tam sayı çıkmaz. Üçüncü öncüle bakarsak burada istediğimiz doğal sayıları yazalım. Toplayıp çıkardığımızda yine bir tam sayı buluruz. O halde cevabımız Edirne. X eksi 15 negatif olmayan bir tam sayıdır. Yani x eksi 15 sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük bir sayıdır. Y artı 3 pozitif olmayan bir tam sayıdır. Yani y artı 3 sıfıra eşit ya da sıfırdan küçük bir sayıdır diyebiliriz. İse diyorum x büyük eşit 15 ise dedik y küçük eşit eksi 3. Şimdi buradan ne istiyor bizden? X eksi y ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? X'i küçük seçmem gerekiyor. Y'nin önünde eksi olduğu için pozitif büyük bir değer seçmem gerekiyor.
Şimdi o zaman x'i ben buradan en küçük ne seçebilirim? 15 seçebilirim. Hatta şöyle yazalım. X'i 15 seçerim. Y'yi de pozitif seçemiyorum çünkü eksi 3 ve eksi 3'ten küçük sayılar seçmem gerekiyor. O halde mecburen eksi 3 alacağız. Buradan da önünde de eksi olduğu için toplarsak ne gelecek? 18 gelecek. Cevabımız Edirne. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Önce üslü ifadeden başlayalım. 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti 2'nin karesi demektir. Yani buradan 4 gelir. Eksi eksi ne yapacak burası? Artı yapacak. Yani o zaman yazarsak eksi 6 artı 3 çarpı 4 diyeceğiz. Buradan da ne yapar? 12 eksi 6'dan burası artı 6 gelecek. Devam edelim. Eksi 60 bölü 6 dedik. Artı 20 dedik. Eksi 66'ya bölersek eksi 10 yapacak. Artı 20 daha cevabımız 10 gelecek Ceyhan. X, Y ve Z birbirinden farklı rakamlar olmak üzere x artı y üzeri z işleminin en büyük değeri en küçük değerinin kaç katıdır diye bize sormuş. Şimdi en büyük değer için yani maksimum için bakmaya çalışalım. X, Y, Z bu arada birbirinden farklı rakamlar olacak. Şimdi üst ne kadar büyük olursa sayı o kadar hızlı büyüyeceği için ben ne yapıyorum? 8'e 7'ye 6 yazıyorum. Üst olarak da 9 yazıyorum. Buradan da ne gelir? 15 üzeri 9. Şimdi minimum için bakalım. Minimum için de üssümüzü mümkün olduğunca küçük tutmalıyız. En küçük rakamımız da 0 olduğu için alt tarafları 1 ve 2 alalım. Üssü de 0 alırsak buradan da 1 gelir. Yani böylece kaç katı olmuş oldu? 15 üzeri 9 katı olmuş oldu. Cevabımız Bursa. Kenar uzunlukları tam sayı ve çevresi 34 santim olan bir dikdörtgenin uzun kenarı ile kısa kenarının çarpımı en çok kaçtır diye sormuş. Şöyle bir dikdörtgen alalım, görsel olsun. Şuraya x diyelim. Uzun kenarına da y diyelim. Şimdi bunun çevresi arkadaşlar 2 tane x artı y'den ne gelecek? 34 gelecekmiş. X artı y'miz de buradan 17 gelir. Şimdi elimde sayıların toplamı var ve ben çarpımlarının en çok olmasını istiyorum. Sayıları birbirine yakın seçersem ne gelecek? Çarpımları en büyük gelecek. Birini 9, birini de 8 alırsam 9 çarpı 8'den cevabımız 72 olacak. X, Y ve Z tam sayı olmak üzere x çarpı y 24 vermiş. Y çarpı z eksi 30 vermiş olduğuna göre şu ifadenin sonucunun en çok olmasını istiyor. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekir. Y'nin katsayısı, pardon, Z'nin katsayısı büyük olduğu için Z'yi seçebildiğim kadar pozitif büyük bir sayı seçmem gerekir ki daha çok gelsin sonuç. O yüzden de Z'yi ben burada bir 30 seçeyim. Yani Z'miz ne olsun? 30 olsun. O halde Y'yi mecburen ne seçmek zorundayım? Eksi 1 seçmek zorundayım. Yan tarafa gelecek olursak Y'yi eksi 1 seçersem X'imi de eksi 24 seçmeliyim. O halde bir yerine yazalım bakalım ne geliyor.
X yerine eksi 24 dedik. Y yerine eksi 1 yazarsam eksi 2 ile çarptım. Artı 2 yaptım. Artı 30'da da 3'ü çarparsak 90 geldi. Burayı da toplarsam arkadaşlar cevabım 68 gelecek.